Fethiye İlçe Stadyumu'ndaki deprem analiz raporu olumsuz sonuçlanan betonarme tribünün yıkım işlemleri pazartesi günü başlıyor.
Evet, Fethiye Şehir Stadımız bildiğiniz gibi daha önceki süreçte e, deprem analiz raporları olumsuz e, sonuçlanmıştı. Dolayısıyla yıkım kararı çıktı. İl Müdürlüğümüz tarafından yapılan ihale sonucunda Denizli'den bir firma e, yıkım ihalesini aldı. İlgili firma e, belediye, Fethiye Belediye'mize e, yıkım ruhsatı ile ilgili, ilgili evrakları teslim etti. Dolayısıyla pazartesi günü itibariyle e, Fethiye Şehir Stadı'nın yıkım işlemleri e, başlayacak. E, tabii yaklaşık bir e, on beş yirmi günlük bir süreçte e, buranın e, tamamen temizleneceği ile ilgili firmadan bilgi aldık. İnşallah e, Fethiye Şehir Stadı'nda oynayacağımız ilk maçta e, buradaki tribünün tamamen temizlenmiş olarak e, maçlara hazır hale gelecektir. Projelendirme aşaması devam edecek. E, artık o bakanlığımız nezdinde devam edecek bir proje. Ee, İnşallah önümüzdeki süreçte zaten burayla ilgili gerekli açıklamalar önceki süreçte yapılmıştı. E, burayla ilgili önümüzdeki süreç e, projelendirme aşamasından sonra e, prosedür devam edecektir.